Dostlarım selamlar. Bugün özel bir video olacak. Pluribus dizisine dair birçok bilgi edindim. Sizler için yapılmış tüm röportajları, seminerleri takip ettim ve diziye dair aslında bilmemiz gereken detayları da öğrenmiş oldum. Direkt olarak Vince Gilligan'ın kendi söylemleri olacak, Rhea Seehorn'un görüşleri olacak. Yine aynı şekilde Zosia karakterini canlandıran oyuncunun da katıldığı paneller var. Ben bunların hepsini takip etmeye gayret ettim ve notlar aldım. Şöyle de göstereyim. Bu notların hepsini birazdan sizlere aktarıyor olacağım. Diziye dair benim de merak ettiğim birkaç şey de öğrenmiş oldum. Dedim ki madem notları aldım, neden bunu bir videoya dönüştürmüyorum, sizlerle de paylaşmıyorum. Güzel şeyler öğrendik. Dizi nereden geldi, nasıl tasarlandı, başta neler düşünülmüş, neler farklı olacakmış, geleceğe dair söylenenler neler, hangi diziden ilham alınmış ve tabii ki Vince Gilligan'ın sevdiği diziler, eleştirdiği noktalar neler, hepsine değiniyor olacağız. Ve Carol karakteriyle Rhea Seehorn'un benzer yanları, zıtlaştıkları yanlar neler, hepsinden bahsediyor olacağım. Öyleyse şimdi gelin Pluribus dizisine dair bilmemiz gerekenlerle ilgili videomuza geçişimizi yapalım. Vince Gilligan'a sorulan en net soru şu oldu ve bunu izlediğim tüm panellerde, tüm videolarda, tüm röportajlarda gördüm. Bu diziyi ne zaman yazdınız, yazarken amacınız neydi ve neyi planlamıştınız şeklinde. Söylemi tam olarak şu. Yaklaşık on sene öncesine dayanan bir fikirden bahsediyor kendisi. Hatta Better Call Saul zamanlarında da, yani dizinin devam ettiği süreçte de aklında olan bir fikirmiş, parça parça da olsa ve aslında temelde düşüncesi şuymuş. Bir erkek karakter olacak. Bu karakter çok mutlu ve herkes tarafından çok sevilen biri olacak ve yine bu aynı aslında işte virüs enfekte olma durumu yine gerçekleşecekmiş, fakat tam tersi gibi düşünün. Tüm dünya mutsuz hale gelirken karakterimiz dünyadaki tek mutlu karaktermiş gibi bir planlama olacakmış. Fakat sonra bu fikri şu şekilde değiştirmiş. Bunu dramatize etmek zordu ve bu işin içerisinden karamsar bir hikaye çıkartamayacağımı düşündüğüm için hem temayı tam tersine çevirdim diyor, hem de ana karakteri değiştirme hikayesiyle devam ediyor. Şimdi de bu maddeyle devam edelim. Ana karakteri değiştirme meselesi deyince tabii ki akla ilk olarak şu geliyor. Neden Rhea Seehorn'da çalışmaya başladı? Onu neden tercih etti? Şöyle bir cevap veriyor direkt olarak. Better Call Saul'un oyuncunun ilk oynadığı bölümde bir sahnesi var. Bu sahne özelinde diyalog yok. Sadece bir bakışma göreceksiniz. Saul Goodman ve Kim Wexler karakteri arasında geçen. Bu bakışma sahnesini aslında kurgu kısmında kesmişler. Orada diyaloglar varmış. Ve hem yazar ekibinde hem de dizinin diğer önde gelen isimleriyle şunu konuşmuşlar. Bu kadının mimikleriyle, bakışıyla, konuşmadan, diyaloglar bile olmadan bu oyunculuk performansını göstermesi çok iyi, çok başarılı ve o gün aklında yer ediyor ve diyor ki ben bu karakter için, daha doğrusu bu oyuncu için bir dizi yazabilirim. Ve aklındaki aslında dizi konseptini, Pluribus konseptini de direkt olarak Rhea Seehorn üzerine geliştiriyor, yazıyor. Sonraki kısım şu. Çok güzel bir şekilde anlattı bunu da. Dediler ki peki Rhea Seehorn'a bu konuyu nasıl açtınız, nasıl haber verdiniz? Oyuncuyu telefonla aramış ve demiş ki senin için bir şeyler yazdım. Rhea Seehorn hiçbir şey bilmeden, konuyu hiçbir fikri olmadan anında evet demiş ve kabul etmiş. Ne olacağından bağımsız bir şekilde evet demiş.
Birkaç sayfa göndersem lafını yine evet diyerek kesmiş. Şöyle yapsak yine evet diyerek kesmiş. Ve koşulsuz bir evet alan Vince Gilligan da projeyi daha rahat, daha güzel bir şekilde geliştirerek oyuncuyla ilk taslağı paylaşmış ve zaten her şey daha da keyifli bir noktaya gelmiş. Bir diğer başlık da şu olacak. Bu adam neden tüm dizilerini Albuquerque'de yapıyor? on sekiz yıllık bir süreçten bahsediyoruz. Farklı diziler ama aynı yer. Bunu da çok güzel bir şekilde anlatıyor. Diyor ki mesela bir sahne düşünün diyor Pluribus özelinde. O sahnede tek bir insanın olduğu bir bölgede bir sahne çekeceğiniz zaman bunu rahat rahat yapabileceğiniz yer Los Angeles mı olur yoksa Albuquerque gibi bir yer mi diye ekliyor. Yani şunu aslında bize vurguladı. Oradaki insanlar bunu bir turizm sektörüne dönüştürmüşler. Bu durumdan memnunlar. Şehirleri, bölgeleri kalkınmış ve dizi esnasında oyunculara, set ekibine de çok güzel bir şekilde davranıyorlarmış. Ve Carol'ın olduğu, tek başına olduğu sahneler ki birazdan sonraki bölümlere dair de aldığım notlar var. Onlardan da bahsedeceğim, spoiler olmayan. Şunu özellikle vurguluyor. Diyor ki çok rahat bir şekilde o tekli çekimleri yapabildik ve bunun için herhangi bir efekt kullanmadık. Herhangi bir şehri boşaltmakla ilgili bir sıkıntımız olmadı ve gördüğümüz tüm evlerin, tüm sitelerin gerçek olduğunu söylüyor. Hatta bu espriyi de şu şekilde yapıyor. Diyor ki hatırlarsanız o western filmlerinde evin sadece ön kısmı görünür ama sette arkası kartondur. Gerçekte o ev yoktur. Bizde öyle bir durum yok diye de belirtiyor. Bu da benim çok hoşuma gitti. O yüzden Albuquerque'ye dair böyle bir sevgisi var ve bunu da devam ettirmek istemiş. Ha bir de eklemek istediğim bir nokta da şu. Şunu söyledi sonraki bölümlere dair. Albuquerque'de geçen daha çok sahne göreceksiniz ve Carol'ın aslında komşularının, daha doğrusu yaşadığı yerin komşu bölgelerinde neler yaşandığını da göreceksiniz dedi. Ben aslında incelemelerde şunu vurgulamıştım. Farklı ülkelerden farklı sahnelerde görebilir miyiz diye bir düşüncem vardı. Bu bence çok kısıtlı ve kısmen olacak ama genel olarak Albuquerque'de ilerleyecek bir hikaye izleyeceğimizi düşünüyorum. Direkt olarak Vince Gilligan'ın söylemleri doğrultusunda. Bir diğer husus da şu. Dizinin tabii şimdi başta bir Carol karakterini biliyoruz. Carol karakterinden bağımsız yardımcı oyuncu Zosha karakteri. Bu karakterin nasıl seçildiği noktasında da bir bilgilendirme yaptılar. Yüzlerce oyuncu izlemişler ve oyuncuyu belirlerken Rhea Seehorn'la Vince Gilligan beraber karar almışlar. Ve seçilen oyuncu Carolina mükemmel bir uyum göstermiş. Rhea Seehorn'la uyumu da harika olunca, ki gerçekten onu çok sevdiğini söyleyebilirim. Röportajlarda da bu sıcaklığı hissedeceksiniz. Müthiş bir ekip olmuşlar. Zosha karakterini canlandıran oyuncuya da güzel bir soru geldi. Dediler ki karakterini canlandırırken Zosha'nın geçmiş hayatına dair de bir çalışma yaptın mı? Yoksa karakteri başka bir şekilde, yani sadece enfekte olmuş biri gibi olarak mı düşünüyorsun diye sorduklarında da şöyle cevap verdi. Dedi ki Zosha'nın geçmişine dair senaryoda ya da okuduğum metinlerde herhangi bir durum görmedim. Ben o enfekte durumu ve sonrasına odaklandım. Ona göre bir oyunculuk performansı sergiliyorum diye bir şey söyledi. Bu önemli, neden? Demek ki hani bu enfekte durumdan düzelme durumu olursa Zosha üzerinden olmayabilir. Çünkü bunu söylediğine göre en azından bu sezon özelinde böyle bir durum görmeyebiliriz. Yani Zosha'nın geçmişini değil de enfekte hali ve sonrasını, Carol'ın yanındaki halini görmeye devam edeceğiz. Ve tabii ki Vince Gilligan'a şu da soruldu. Dizilerinizde çok efekt, C G I, yapay zeka, bu tarz şeyleri kullanıp kullanmama durumu, buna nasıl baktığı şeklinde de sorular geldi.
Temel bir cevap verdi aslına bakarsanız. Dedi ki mesela ben The Walking Dead ve The Last of Us dizilerini çok seviyorum dedi. Oradaki işe çok saygı duyuyorum dedi. Ama bizim dizimizde işte bu tarz işte C G I'dir, yapay zeka temelli uygulamalardır, bunları çok görmeyeceksiniz. Hatta hiç görmeyeceksiniz diye de altını çizdi. Ben bu doğal görünümün altındaki gizem unsurunu ve seyirciye bir şeyleri merak ettirme unsurunu hissettirmek istiyorum diye de ekledi. Çünkü orada birkaç varsayımda da bulundular. Bu bir pandemik bir durum mu? Ya da bu virüsün daha böyle yeni fiziksel deformasyonlara gidebilecek bir durumla mı alakalı olduğunu sordular. Bunu da reddetti diyebilirim. En azından bize bu şekilde aktardı. Bir diğer hoşuma giden husus da bu konuya ek olarak şunu söyleyebilirim. Zosia karakteri hatırlayacaksınız. Üçüncü bölümde bir sahne özelinde beraber içki içerlerken Carol'la çok böyle hani bir arama motoru gibi konuştu. Samimiyet kurmaya çalıştı aklınca ama bunu yapamadı ve bu da tabii ki şöyle eleştirildi. Dediler ki işte kadını ChatGPT gibi konuşturmuşlar. İşte insanlıktan yoksun, o duygusallıktan yoksun. Bunu da işte yapay zeka üzerinden Vince Gilligan'ın sorduklarına çok eğlenceli bir cevap verdi. Dedi ki dizide yapay zeka ya da bununla ilgili bir kullanıma dair herhangi bir şey görürseniz beni pompalı tüfekle vurabilirsiniz dedi. Bu konuda çok net ve kırmızı çizgileri olan birisi. O yüzden de bu durumun aslında tamamen bu enfekte olma durumunun verdiği o sadelik ve tek tipli olmakla bağdaştırdı. Yani herhangi bir ChatGPT ya da işte yapay zeka gibi bir şeye bir göndermesi olmadığını da tekrar vurguladı. İzlediğim programların tamamında çok hoşuma giden bir soru gördüm ve hepsinde de zaten aslında Carol karakterini canlandıran Rhea Seehorn aynı cevabı verdi ve size bundan bahsetmek istiyorum. Dediler ki karakteriniz aslında bu ilk bölüm, ikinci bölüm esnasında enfekte olmayan kişilerle buluştuğunda her şeyi düzene sokmak için, işte dünyayı kurtarabilmek için bir adım atmak istedi. Ama kimse sizinle beraber adım atmak istemedi. Hatta Lakshmi karakterini hatırlayacaksınız, onu da sordular. Kendi işte çocuklarını, yakınlarını herkes yanında getirmiş. Siz bunu yapmadınız, sizin karakteriniz bunu yapmadı. Bu konuda ne düşünüyorsunuz diye sordular. Hatta ben de yaptığım inceleme videosunda şey demiştim. Carol'ın bu kadar ani dönüşümü, bir anda dünyayı kurtarma psikolojisine girmesi çok garip değil mi demiştim. Oyuncu da aslında bunu tatlı bir şekilde benimle benzer şekilde eleştirerek çok da güzel bir cevap verdi. Cevabı da şöyle. Ben Carol karakterinin yerinde olsaydım Lakshmi karakterine derdim ki ben de karımı kaybettim ve ben de acıyı yaşadım. Ben de acı hissettim. O yüzden bana acı konusunda ders vermeye kalkma diyerek bu kartımı oynardım dedi. Ama Carol karakterinin aslında herkes tarafından sevilmek gibi bir kaygısı olmadığını, herkes tarafından mutlu edilmek gibi bir kaygısı olmadığını, o aslında özel kişiler tarafından sevilmeyi isteyen Helen'ı kastediyor tabii ki burada. Daha böyle özgün, kendine has bir karakter olduğunu vurguladı ve bu karakter farklılığının da dizideki o anlık reaksiyonla hızlı değişim gösterdiğini söyledi. Yani kendisi de aynı şeyi yapmayacağını ve ani bir değişim olduğunu vurgulamış oldu. Ve buradaki aslında vurguladığı nokta da şu: Carol Acınası, duygusal anlamda kendini böyle hani acındırarak ya da nasıl diyeyim romantize ederek bu konuyu kendi yararına sağlayıp insanları ikna etmeye çalışmayacak bir karakter olduğunu söyledi. Yani bu cümleyi de o yüzden kurmamış Carol karakteri. Bir diğer konu da şu. Hepimiz yorumlarda da sizler de yazdınız. Ben de hatta özellikle Cesur Yeni Dünya'dan çok esinlendiğini söylemiştim. Bu soruldu Vince Gilligan'a. Hangi diziden, hangi kitaptan, hangi programdan etkilendiği soruldu aslına bakarsanız. Vince Gilligan net olarak dedi ki ben net olarak Twilight Zone dizisinden etkilendim. Bunun altını çizdi, vurguladı. Bu arada Twilight Zone çok eski bir dizi ama birçok alanda öncü olarak kabul ediliyor. Bilim kurgu olsun, yine bu efektler olsun, çığır açan, fikirlerin daha farklı olabileceği yeni bir aslında sayfa açan bir dizi olarak kabul ediliyor. Bir efsane olarak kabul ediliyor. Ki kendisinin de dönemini de dikkate alacak olursanız, yani yaşını da dikkate alacak olursanız ondaki etkisini daha da yüce anlamda böyle anlayabilirsiniz diye de düşünüyorum. Ki yine röportajda kendisi de vurguladı. Carol Sturka isminin de ikili anlamda bölecek olursanız Twilight Zone'daki karakterlerden ve onlardan esinlenerek geldiğini de söyledi. En hoşuma giden sorulardan bir tanesi de şu oldu. Soru şuydu. Dediler ki enfekte olmayan kişilerden birisi olsaydınız siz ne yapardınız? Bu konuda üç kişiden cevap aldılar. Bir tanesi tabii ki zaten Carol'ı canlandıran Rhea Seehorn'du. Bir tanesi Carolina'ydı. Zosha'yı canlandıran ve tabii ki Vince Gilligan. Zosha'yı canlandıran Carolina dedi ki ben Antarktika'ya gitmek isterdim. Penguenlerle olmak isterdim. Bir de bana güzel yemekler de hazırlarlardı. Çok güzel eğlenirdim, keyif yapardım dedi. Vince Gilligan da Rhea Seehorn da bu duruma güldüler. Dediler ki bunu şu anda da yapabilirsin. Çok özel bir şey değil diye eleştirdiler ama o olayı daha böyle premium bir seviyede, daha üst bir seviyede yaşayabileceğini söyledi. Kendisinin hayalinin bu olduğunu belirtti. Rhea Seehorn şöyle değişik bir açıdan baktı. Ben şöyle yapardım dedi. Eğer enfekte olacağını bilen kişilerden olsaydım o sürece kadar ne yapardım şeklinde soruyu değiştirmek istiyorum dedi. Ve şöyle bir cevap verdi aslına bakarsanız çok özel bir şey söylemedi. Bolca kitap okurdum, bolca film izlerdim, dizi izlerdim, tablolar yapardım. Hani birey olmanın, tekil düşünmenin, tek olmanın, özgürce karar vermenin son dakikalarına kadar onun tadını çıkartmak isterdim diye bir cevap verdi. Ve sırada da Vince Gilligan'ın cevabı var. Vince Gilligan da dedi ki ben S R yetmiş bir isimli bir uçak var dedi. Hatta buralara bir yerlere görselini koyarım. Ben de kendisinden öğrendim. Bu uçağın olayı şu, çok daha yüksekten uçabiliyor. Hatta aslında uzayda hissiyatı verecek şekilde yüksekten uçabiliyor. Ve özel kıyafetlerle içerisinde bulunabiliyorsunuz. O uçağa binerek dünyanın üzerinde seyahat etmek isterdim. Dünyayı gözlemlerdim dedi. Ve bunu yaparken de özel giysim içerisinde de bir tane vodka aparatı olsun isterdim. Bir yandan da içki içmek isterdim diye ekledi. Ve güzel cevaplarından bir tanesi de şu oldu. Dedi ki ben yirmili yaşlarda olsaydım cevabım daha farklı olurdu dedi. Burada da aslında ilk bölümde hatırlayacaksınız, o ilk iki bölümde hatırlayacaksınız, Mauritaniyalı karaktere bir selam gönderdi.
Onun da esprisini yaptı. Onun dışında birçok magazinsel bilgi, detaylar da vardı. Mesela aklıma şimdi bir tanesi daha geldi. Mesela Helen karakterinin ilk o krize girdiği anda onu Carol'ın araca taşıdığı sahnede gerçekten oyuncu olarak orada Rhea Seehorn kendisi kaldırıp onu oraya taşımaya çalışmış. Dublörü olduğu halde yüzünün olduğu çekimler, yakın çekimler olduğu için bazı yerlerde kendisi bunları yapmak durumunda kalmış. Bunlardan da bahsediyor ve çok soğuk bir dönemde çekim yapmışlar. Yani bize hissettirilen o değil ama gerçekten çok üşüdüklerini de söylüyor oyuncular. Vince Gilligan net olarak çok heyecanlandığını, The X-Files zamanlarındaki gibi bilim kurguya dönmekten büyük keyif aldığını bana hissettirdi, aktardı. Oyuncuların da röportajları, heyecanı çok güzeldi, çok tatlıydı. Ben dizinin çok güzel noktalara gelebileceğini düşünüyorum ve ilerleyen bölümlerde de zaten bölüm bölüm incelemelerimize devam ediyor olacağız. Pluribus dizisi bence dizilere yeni bir soluk getirecektir diye düşünüyorum. Diziyi sevmeyenlerin eleştirmek adına çok gaddarca yaklaştığını düşünüyorum. Tabii ki sevmeyebilirsiniz, sevmek zorunda değilsiniz ama hani bu kadar da gömülecek kadar da kötü bir dizi olduğunu düşünmüyorum. Çünkü bildiğiniz üzere Vince Gilligan'ın tarzı bu şekildedir. Olaylar yavaş yavaş ilerleyecektir. Bunu da anlamlandıramıyorum. İnsanlarda neden bir nefret kültürü var? Yani sevmedim demek gayet olası bir şey. Sevmedim diyebilirsiniz ama bu kadar da gaddarca yaklaşmak herhangi bir dizi için, sadece bu arada Pluribus için değil, bunu da anlayamıyorum ve hiçbir zaman da anlayamayacağım muhtemelen. Onun dışında gerçekten keyifli bir serüvenin bizleri beklediğini de düşünüyorum. Bakalım neler görüyor olacağız. E tabii ki eleştirilecek şeyler varsa da eleştiriyor olacağız. Sevdiğimiz şeyler varsa da onları da aktarıyor olacağız. Dostlarım, benim aldığım notlar gösterdiğim üzere bu şekildeydi. Daha sonra daha farklı noktalar, daha farklı bilgiler de olursa sizlerle paylaşmaya devam ediyor olacağım. Bölüm bölüm zaten incelemelere de devam ediyor olacağım. Görüşürüz.